Şaka işte, dinleyelim.
Sus.
Aşkım gel buraya gel. Aç kapıyı. Aç.
Ah.
Aç.
Bağırttırma Bekir bugün beni. Dün komşular rahatsız oluyormuş. Yavaş yavaş. Nasılsın insan değilsin.
Oha, cam açın, cam açın komşu.
Gütan kapışacağım Gütan.
Yavrum benim bak bu donu yeni aldım bak pazardan on lira.
Nike mi?
Nikele don.
Ne oynamı kanks? Sağ üstten buraya çözüm yok. Alana kalacağım. En son alana kalacağım dur. O yüzden biraz taktiksel ve stratejik oynamam. No no no. Anan performans danseni s- Oğlum adam yok ki. Senin kalıbı <laughs> ölüyü de saklayacağız. Aydınız onu. Hadi bunu ölü. What the fuck? What the fuck? Bir de dişlerin güzel olduğu zaman hmm, daha komik ve daha eğlenceli oluyor, anladın mı? Hani biraz daha seksi oldun mu tamamdır. Bak şu kuşla yürürken vurman anasını s**. Ya yürürken vurulur mu ya? Yürürken nasıl damage atıyorsun sen? Yürürken damage atılmaz.
Olamaz, olamaz, olamaz. Kesinlikle olamaz dedim.
Var kanks.
Ananı
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Aga çok utandım, çok utandım yemin ediyorum ben sattım.
Yeter, yeter.
Yeter ya, yeter.
Hayır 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 hayır.
Wow.
Öldü kedi.
Onlu mu aç? Oğlum onlu çok büyük risk. Tamam lan gel. Bekle al.
I'm in the dead of the night.
Let the darkness take control.